Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir soruyu sizlerle paylaşacağım. Hangi sınava giriyorsanız girin, bu sayı doğrusu ile ilgili bu şekilde bir soru sorabilirler. Ve bu sorunun gerçekten çözümü, normal çözümü çok uzundur. Uzun bir yoldan çözülüyor. Yarım sayfalık bir çözümü var. İğrençtir. Ve ben pratik yolu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu duraklatın. İlk önce kendiniz çözün. Ondan sonra çözüme bakın. Daha verimli olacaktır. Şimdi soruyu bir anlamaya çalışalım. Bir sayı doğrusu vermiş arkadaşlar. Eksi 4 bölü 5 ile 1 bölü 3 arası 6 eş parçaya bölünmüştür. Şu iki sayı arasında 6 eş parça var diyor. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Güzel. Ondan sonra buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Yani A, B ve C sayılarını bulup toplayacakmışız. Dediğim gibi normal yoldan çözersek çok uzun olur. Ama kısa yolu şudur arkadaşlar. Burada biraz uyanık olmanız lazım. Gerçekten şöyle kuş bakışıyla baktığınızda B sayısına dikkat etmeniz lazım. Şimdi B sayısı arkadaşlar A ile C'nin tam ortasında bulunuyor. Doğru mu? Nereden biliyorum? Bakın 1, 2 birim C'ye doğru 1, 2 birim var. O zaman B sayısı A ile C'nin ortasındadır. Tam ortasında hem de. Bu bir ipucu. Ondan sonra B sayısına baktığınız zaman aynı zamanda eksi 4 bölü 5 ile 1 bölü 3'ün ortası oluyor. Gerçekten buradan buraya kaç bölme var? 1, 2, 3 bölme var. Buradan buraya kaç bölme var? 1, 2, 3 bölme var. Yani bu da bir ipucu. Yani kısacası bu ikisinin ortası burası oluyor. Bu ikisinin ortası burası oluyor. Peki madem bu soru böyle sorulmuş ki sınavda gelirse de böyle bir şey sorarlar arkadaşlar. Bu ortalamayı bulmanız lazım. Şimdi iki sayının ortası nasıl bulunuyor? Aritmetik ortalamayla bulunuyor. Soruyu çözmeden önce şöyle bir örnek yapalım. Mesela diyelim ki arkadaşlar burası 1 olsun, 2 olsun, 3 olsun sayı doğrusu üzerinde. Bakın 1 ile 3'ün tam ortasında ne var? 2 var. Gerçekten 1 ile 3'ün aritmetik ortalaması 2 veriyor. Yani aritmetik ortalama nasıl bulunuyordu? İki sayının aritmetik ortalaması topluyoruz, 2'ye bölüyoruz. Yani 1 ile 3'ü toplayın ve 2'ye bölün. Kaç olur sonuç? 4 bölü 2'den 2 çıktı. Bakın tam ortasını buluyoruz arkadaşlar. Bir örnek daha vereyim mesela. Bir örnek daha vereyim. Şurası ne olsun? 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Mesela dikkat ederseniz rastgele bir örnek veriyorum. 2 ile 6'nın tam ortasında ne var? 4 var. Doğru mu? Evet. O zaman 2 ile 6'nın aritmetik ortalaması gerçekten 4'ü veriyor mu? Ya 2 ile 6'yı toplayacaksınız, 2'ye böleceksiniz. Bir toplayıp 2'ye bölelim. 2 ile 6 daha 8. Yarısı 4. Gerçekten verdi. İşte bu kadar arkadaşlar. Demek ki iki sayının sayı doğrusu üzerinde iki tane sayının ortasını bulmak için aritmetik ortalamasını alıyoruz. Bu önemli bir bilgi. Şimdi soruyu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle CTRL Z'ye basıyorum. Bir daha şu noktada gitsin. Şu rengi değiştirelim isterseniz. Şimdi ben biliyorum ki A ile B, C'nin ortalaması B'yi verecek. O zaman arkadaşlar A ile C'nin aritmetik ortalaması nedir? A artı C bölü 2'dir. Bu neye eşit olacak? B'ye eşit olacak. Güzel. Buradan içler dışlar çarpımını yapalım. O zaman A artı C neye eşit oldu?
2 çarpı B 2B'ye eşit oldu. Bu güzel. A artı C yerine 2B yazabilirim. Benden de zaten A artı B artı C'yi soruyor. Bakın arkadaşlar burada A artı C var. A artı C yerine 2B yazabilir miyim? Evet. Yani A ile C'nin toplamı 2B'dir. Bir de burada B var. 3B oldu. Bakın A artı C 2B. Bir de burada B var. 3B oldu. Buranın sonucu 3B oldu. Yani bu 3B'ye eşittir. O zaman ben eğer B'yi bulursam sonucu da bulmuş olurum. B'yi bulmak için her şeyi yapmam lazım. Şimdi B'yi bulmak için ne yapmam lazım arkadaşlar? Hemen gidiyorum. Şuraları silelim. Silgimizi kullanalım. Şöyle teknoloji gelişmiş. Evet. Güzel. Şimdi ben B'yi nasıl bulacağım? Dikkat edin arkadaşlar. B sayısı aynı zamanda ne demiştik? Şu sayıyla bu sayının tam ortasındaki sayı mı? Evet. O zaman bu iki sayının aritmetik ortalaması da bize B'yi verecek mi? Evet. Çünkü bakın şu ikisinin yani eksi 4 bölü 5 ile 1 bölü 3'ün ortasındaki sayıdır aynı zamanda B. O zaman şu ikisini toplayıp yarısını alırsak B'yi bulacağız. Yani bu iki sayının aritmetik ortalaması. Yapalım. Eksi 4 bölü 5 ile 1 bölü 3'ü toplayacağım. 2'ye böleceğim aritmetik ortalaması. Neye eşit olacak? B'ye eşit olacak. Bitti zaten, bitti. Soruyu öldürdük. Zaten B'yi bulursam, yerine yazsam bizden 3B'yi soruyor arkadaşlar. Şimdi B'yi bulalım. Şurayı paydaları eşit. Bunu her türlü yaparsınız artık arkadaşlar. İnşallah yapıyorsanız, yoksa mahvolduk. Bakın buraya 3 ile buraya 5 ile paydaları eşitliyorum. 3 kere eksi 4 burası eksi 12 oldu. Artı 5 kere 1 5. Yukarısı eksi 7 bölü 15 oldu. Eksi 7 bölü 15 aşağıda da 2 var. Unutma, eşittir B oldu. Burası 2 bölü 1'dir. Ters çeviri çarparsak ne olur? Yani B eşittir. Hemen yapayım şurada. Eksi 7 bölü 15 ile 2 bölü 1'i ters çevirirsem 1 bölü 2 olur. Eksi 7 bölü 30 oldu. B'yi bulduk. Bize neyi sormuş? 3B'yi sormuş. A artı C 2B idi ya. B ile toplamı 3B'yi sormuş. 3B'yi bulmam lazım. O zaman 3 çarpı B yerine ne yazıyoruz? Eksi 7 bölü 3, 30 yazıyoruz. <clears throat> 30 ile 3'ü sadeleştirsek çarpmada çaprazlama sadeleştirebiliyorduk. Cevabımız eksi 7 bölü 10 çıktı. Hocam efendim ya çok da kısa değilmiş. Sen normal çözümüne bak diyeceksin ki vey bu ne biçim bir çözümdür. Normal çözümü var ya mahvolur. Yani normal çözümünü daha önce görmeyen arkadaşlar belki bunu uzundur diyebilirler. Arkadaşlar normal çözümünü gören arkadaşlar eminim ki yorum atın. Tamam mı arkadaşlar? Yorum atın. Beğendiyseniz yorum atın. Yani kendi fikirlerinizi söyleyin. Sevgili arkadaşlar güzel bir soruydu. Hangi sınava giriyorsanız girin gelebilir. Ben de sizlerle paylaştım. Kendinize iyi bakın. Videolara devam ediyoruz. Çalışmalara devam ediyoruz. Siz de ders çalışmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.